Madem ki bela istiyorlar, o zaman buyurun.
Cihat Yaycı bir açıklama yaptı. Dedi ki Türkiye'yi haydut devlet statüsüne sokacaklardı. Bunun sonucunda Türkiye'ye düzen getirmek için askeri müdahale bile yapabileceklerdi dedi Cihat Yaycı. Şimdi siz bu konuyu nasıl değerlendirirsiniz? Ciddi anlamda AB'nin Türkiye'ye askeri bir müdahale gibi kafasında planı olabilir mi size göre?
Şimdi Avrupa Birliği'nin olmayan ordularıyla Türkiye'ye karşı bir askeri müdahale yapması düşünülemez. Çünkü böyle bir kapasitesi yok Avrupa Birliği'nin. Avrupa Birliği'nin bırakın Türkiye'ye karşı Balkanlardaki o savaşlarda herhangi bir etkinlik gösteremediğini biliyoruz. Askeri olarak kağıttan kaleler gibi bir şey. Kimsenin ciddi almadığı bir birlik. Kendi arasında kolay kolay da görüş birliğine varamıyorlar. Avrupa'nın etrafındaki silahlı çatışmalara ilişkin olarak. Amerika Birleşik Devletleri olmadığı zaman yani fazlaca bir askeri olarak kıymeti harbiyeleri yok. Dolayısıyla Türkiye'ye müdahale etmeleri söz konusu değil. Öbür konuya gelince bu Türk gemisine çıkıp zorla arama yapmaları bu kesinlikle bir kumpasa benziyor.
Evet.
Nasıl bir kumpas? İşte zaten orada yani İrini operasyonunun tartışmalı olup olmadığını bir tarafa bırakıyorum. Ya meşruiyetini bir tarafa bırakıyorum. Bunlar hepsi tartışmalı şeyler. Ama esas konu şu. Şimdi gemiye çıkılması emrini veren taktik komutan Yunan. Operasyonu yöneten merkez İtalya. Gemideki aramayı yapan Alman gemisinden hareket eden birlikler, galiba o birliklerin bir kısmı da İtalyan.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir senaryo düşünün. Bu Türk gemisi, bu Türk kuru yük gemisi Türkiye'den hareket ediyor. Hareket ettikten bir süre sonra, hatta belki de ta başlangıçtan itibaren zaten bu şeyin radarında, uluslararası İMO'nun bilgileri dahilinde hareket ediyor. Yani her geminin anladığım kadarıyla, bu konudaki televizyonlardaki uzmanların söyledikleri kadarıyla bir tür bir kimliğiyle ilişkin olarak bir tür bilgi veriyor zaten, sinyal veriyor. Ha şimdi bu geminin Türk gemisi olduğunu biliyorsunuz.
Şimdi gemi belli bir yere geliyor. Bu gemiye müdahale edilmesini istiyorsunuz. Ama müdahaleyi Alman ya da İtalyanlar yapsın istiyorsunuz. Niye? Çünkü Alman yaparsa bu Almanya ile Türkiye'yi karşı karşıya getirir. Nasıl getirir? Türkiye çok sert tepki gösterir. Etrafta yakaladığı Alman gemilerine şüphe üzerine çıktım demeye başlar.
Hı hı.
Ve Almanya'nın tepesine attırırsınız. O da Türkiye'ye yaptırım uygulansın diyenlerin safına geçer. Burada çok bariz bir komplo var. Tamam mı? Ha şimdi komutan, Yunan komutan Türk gemisinin hareketini biliyor.
Hı hı.
Önünde, onun emrinde de, Yunan komutanın emrinde de bir görev olduğu takdirde görevi yapacak sırada olan gemi var. Sıradaki de Alman gemisi. Ne güzel denk gelmiş. Hemen emir veriyorsunuz. Ha bunun içinde efendim FETÖ'cü parmağı var, bilmem kim istihbarat vermiş, işte bu gemide silah var diye bir güya güvenli bir yerden istihbarat almışlar falan, böyle de olmuş olabilir. Ama sonuçta şu, yani o gemide bir şey bulacaklardı bunlar. Yaptıklarının uluslararası hukuka aykırı bir davranış olduğunun bilincindeydiler. Bunu yaptıran da Yunan komutan. Ama oradan öyle bir şey bulacaklardı ki akılları sıra diyeceklerdi ki ya bu işte arama yapmak meşruydu değildi, bunu bir tarafa bırakın kardeşim. Esasa gelin.
Hı hı.
Bak işte ortada silahlar, bilmem füze parçaları, bilmem neler bulundu. Bu da illegaldir, şöyledir, böyledir. Ve bunun üzerine Türkiye'yi bir tür bölgedeki uluslararası barış ve güvenliği tehdit eden ülke konumuna getireceklerdi akılları sıra. Bu Yunanların tezgah kafası olabildiğince şeydir, verimlidir. Yani o fantazi gezegenindeki hayatın belki de en etkili, en ilginç taraflarından bir tanesi budur. Bu tür fantazileri iyi yaparlar.
Hı hı.
Mesela 1974 yılında 15 Temmuz günü adada darbe yapıp Türkiye'nin bütün haklarını sonlandıracak şekilde bir gidişatı başlatarak çok büyük bir şey yaptıklarını zannetmeleri gibidir. Ha, şimdi burada da çok tipik bir Yunan komplosuyla karşı karşıyayız. Ama komplo tutmadı. Yani Türkiye gemide bir şey olmadığını bile bile İşte arayın aramayın konusundaki bilgiyi vermekte gecikmiş de olabilir. Konu üst üste böyle Türkiye'nin lehine gelişmiş olabilir ama buradaki tezgah çöktü.
Evet.
Yani orada bir şey vardı.
Şimdi
Yani Türkiye'yi Almanya'yla ve İtalya'yla karşı karşıya getirmeye yönelik. O yüzden benim tavsiyem ileride bu Avrupa Birliği zirvesi falan bittikten sonra Türkiye bir misilleme yapacaktır. Yapmalıdır. Ama bu misillemeyi Almanya'ya ve İtalya'ya yapmamalıdır. Yunanlara ve Kıbrıs Rumlarına yapmalıdır. İki de
benzer şekilde mi bir misilleme diyorsunuz?
tabii Boğazlardan geçen tankerleri bilmem unutmayın Yunan tarafı milli gelirinin çok büyük bir kısmını gemi taşımacılığından elde ediyor. Kıbrıs Rumları da böyle. Madem öyle işte böyle. O zaman çalıştırmayacağız sizi biz de bu sularda. Hayır, ondan sonra biz gemiyi aramaya başladığımızda da istiyorsanız Yunan Deniz Kuvvetleri'ni gönderin. Anlatabildim mi?
Evet, gerçi Yunanların Türkiye yapmasa bile kendi gemilerine saldırdığını iddia eden haberleri de Yunan basında dolaşıyor biliyorsunuz.
Yani bunu yapmak biz de vaktiyle o uluslararası şirketlerin arama platformu yapacak şeylerini oradan kovduk. Doğru. Ama dedik ki yani burası tartışmalı sular. Dolayısıyla gelmeyin buraya dedik. Doğru. Onda bile bile söyledik. Yapacağımızı söyleye söyleye yaptık. Herhangi bir şey yok burada.
Yani siz diyorsunuz ki sismik araştırma falan değil, bir askeri gemi olabilir, ticari gemi olabilir.
Hayır, askeri değil. Askeri gemi ayrı bir hikaye. O ayrı bir...
Aynen. Bize yaptıkları gibi bir ticari gemiye misilleme yapmamız lazım diyorsunuz.
Tabii. Tabii. Tabii misillemeler yapabiliriz. Yani öyle şeyler yaparsınız ki mesela bu Boğaz'dan geçiş serbesttir. Ama sağlık gerekçeleriyle ikide bir Yunan gemilerini çekersiniz. Arama yaparsınız. Şunu taşıyormuş, bunu taşıyormuş diye habire başlarına bela oluruz yani. Madem ki bu Pandora'nın kutusunu bunlar açtı. Madem ki bela istiyorlar, o zaman buyurun.
Hı hı.
Yani bunu başlatan sizsiniz kardeşim. Yani şu ama bak tekrar geliyorum Ferit Bey. O da şu. Bugünkü dış politikayla sonuç alamayız. Dış politikayı gözden geçirmemiz lazım. Şimdi son günlerde Suudi Arabistan'la ilişkilerin yumuşatılması, normalleştirilmesi amacıyla bir takım girişimler yapıldığını duyuyor, görüyoruz. Aman ne güzel. Bir an önce bunun derinleştirilmesi, genişletilmesi ve bu ilişkilerin artan bir oranda devam ettirilmesi lazım. Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkilerimiz kelimenin tam anlamıyla düşmanca iki devlete dönüştü. Düşünün, Birleşik Arap Emirlikleri Yunanistan'a uçak gönderiyor ya Türkiye'ye karşı. Böyle bir şey düşünülemez. Şimdilerde haberler okuyorum. Birleşik Arap Emirlikleri sırf Türkiye'ye zarar vermek için efendim Ermenilere Ruslardan alacağı tankların faturasını ödeyecekmiş, bilmem neymiş.
Hı hı.
Şimdi burada iyi gitmeyen bir şey var. Birleşik Arap Emirlikleri'ne kızabiliriz.
Bu yaptıklarının hesabını sormak da isteyebilir. Ama şu noktaya gelmemiz lazım. Biz bu ülkelerle çok iyiydik. Suudi Arabistan'la, Birleşik Arap Emirlikleri'yle, bütün Körfez'deki ülkelerle hepsiyle çok iyiydik. Nasıl oldu da, niye oldu da bu hale geldik? Liderler arasında doğrudan karşı devletin liderine yönelik kişisel saldırılara bizim basınımızın, daha doğrusu hükümet medyasının son vermesi lazım. Bir eğitimden geçmek lazım. Mesela habire Sisi diye bütün kötülüklerin adını Sisi ile anarak devam edemeyiz. Bu doğru değil. Yani bir gün Mısır'la da uzlaşmak zorundayız. İsrail'le ilişkilerimizi düzeltme yönünde adımlar attığımız, istihbarat örgütümüzün en baştan, en tepeden başkanıyla birlikte istihbarat İsrail'le bu konuyu görüşmekte olduğuna dair haberler çıktı. Yalanlanmıyor haberler.
Evet, Mısır'la da aynı şekilde biliyorsunuz görüşmelerin yapıldığına dair haberler geliyor.
Evet ama oradan bir sonuç alınamadı. Ben hatta şunu diyorum, artık bu istihbari görüşmelere son verip normalde Dışişleri Bakanlığı'nın bu görüşmeleri hadi normalleşelim şeklinde yürütmesinde fayda var. Ama bu hükümetin yoğurt yiyişi böyleyse, yani ben bunu böyle yapıyorum diyorsa böyle yapsın, zararı yok ama sonuç alalım. Yani Mısır'la istihbarat kuruluşlarının görüşmesinin başladığına dair açıklamalar aylar oldu. Hiçbir sonuç gelmedi. Bu arada bakın Mısır, şimdi Fransa'daydı Mısır lideri. Fransa Mısır'a her türlü silahı satma garantisi verdi. Şimdi dolayısıyla bugünkü dış politikayla bir yere varamayız. En azından bu bölgede İsrail'i, Mısır uzlaşmak istemiyorsa kısa vadede buradan Mısır'ı alalım yana, İsrail yanımıza alalım. Mısır'a taleplerinin büyük bir bölümünü karşılayacağımızı söyleyelim. Şimdi devletler arası ilişkiler devletten devletedir. Mısır'ın bizden talepleri var. Özetle diyor ki kardeşim sen benim halkıma bu ülkeyi kimin yöneteceğine dair bir şey söyleyemezsin diyor. Burada tepeden tırnağa haklılar. Biz Orta Doğu'yu kimin nasıl yöneteceği konusunda yetki sahibi değiliz. Bunları söylemeye hak sahibi değiliz. Dolayısıyla biz normal devletler arası ilişkilerin çıkar esaslı, ulusal çıkar esaslı nasıl olması gerektiği konusunda yeni politikalar üretip kavgalı görüntümüze son vermeliyiz ki bunlarla aynı zamanda mesela İsrail'le ilişkilerimizi normalleştirdiğimizde o zaman Biden yönetimiyle de aramızdaki sorunların önemli bir kısmı en azından devre dışı kalabilir. Bizim aleyhimize olması muhtemel birçok konu gündeme gelmeyebilir.
Peki.
Ama hem İsrail'le kavgalı hem Amerika'yla kavgalı, o zaman Kıbrıs Rum kesimi üzerinde ya Yunanistan üzerinde normalde 100 birim baskı kurabileceksek en fazla 15-20 birim baskı kurabiliyoruz.